Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere doğal dal tüneğin tanıtımı ve nasıl montaj edildiğini anlatacağız. Şöyle bir aparatı var. Söküyoruz önce. Şöyle iki tane pulu var. Pulun birini elimize alıyoruz. Kafesimize buradan bu şekilde. Diğer elimize aldığımız pulu tersten monte koyuyoruz. Somununu çeviriyoruz. Bu doğal dal tüneklerin önemi, kuşlar kendilerini gerçek ortamlarında gibi hissetmesini sağlıyor. Mantar oluşumunu engelliyor. Bir adet de böyle çift dallı daha küçük sultan papağanları ve cennet papağanları için tavsiye ettiğimiz bu şekil var. Aynı şekilde bunda da monte aynı buradaki gibi gerçekleşiyor. Ürünümüze açıklamadaki linklerimizden ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz.